Tekrardan merhaba arkadaşlar. Diyeceksiniz ki bu kadar zaman sonra neden video çekiyorsun ve kanala atıyorsun? Güzel soru öncelikle. Ama ilk önce bu kanala neden geri döndüğümü açıklamam gerekirse bir şeylerin yarım kaldığını hissetmem oldu. İlk olarak aklıma gelen cevap bu. Tabii ki bana destek olan dostlarım ve arkadaşlarım başta olmak üzere bu 466 kalan aboneme bir açıklama yapmak zorunda olduğumu düşünüyorum. Çünkü sonuçta bana zamanınızı ayırdınız ve biliyorsunuz ki bu devirde en verimli ve en değerli şey zaman. Para bile değil. Aslında hiçbir zaman öyle değildi. Peki neden kanala ara vermek zorunda kaldım? Aslında bunun ilk cevabı özel hayat. Ama bunun hani şey gibi algılansın istemiyorum. Hani ailevi zor zamanları vardı. İşte ne bileyim ilişkisi iyi değildi veya güzeldi, ona kaptırdı gibi bir cevap değil. Aslında hepsi kontrol edilebilecek şeylerdi. O kadar zor bir hayatım yok anlık olarak. Ancak maddi kaygılar diyebilirim. Peki neydi bu maddi kaygılar? Biliyorsunuz ülkemiz zaten iyi zamanlardan geçmiyor ve her ülke genci gibi ben de maddi kaygılar güdüyorum. Nasıl maddi kaygılar? Aslında çok da amşam değil. Gelecek kaygısı kadar. Yani nedir bu? İleride evimi alabilir miyim? Arabamı alabilir miyim? Hayatımı devam ettirebilir miyim kaygısıydı. Bu yüzden de sürekli zaten hayatım boyunca bir şeyler denemekten vazgeçmedim. Aslında Santra bunlardan biriydi. Sonra değerli dostlarımdan biriyle bir girişim kurma kararı verdik. Çok iyi bir fikrimiz vardı ki ileride belki bunu açıklamam gerekirse açıklarım. Zaten şu anda gayet iyi ilerliyor. Ancak sanki bir şeylerin yarım kaldığını uzun zamandır hissetmeye başlamıştım. Çünkü işleri yoluna koymayı başardım ve güzelce bir ekip çalışması yapabiliyordum şu anki işimde. Ve bu yarım kalmış hissi beni aslında biraz yıpratıyordu. Nasıl yıpratıyordu? Kendime verdiğim sözleri hatırlayıp sanki o sözleri ihanet etmişim gibi hissediyordum. Aslında bu noktada aynı zamanda size de ihanet ettiğimi hissediyordum. Tabii yani uzaktan bakılınca 466 kişilik bir kanal ne kadar aidiyet besleyebilir diye düşünüyor olabilirsiniz. Yani çok da büyük bir kanal değilim sonuçta dışarıdan bakılınca. Ancak bu kanalı nasıl kurduğumu etrafımdaki insanların çoğu biliyor. Ne düşünerek kurduğumu, nasıl ilerleyeceğimi, misyonumun ne olduğunu çoğu insan biliyor. Sizler de buna dahilsiniz. En başından beri beni takip eden takipçilerim. Gerek 5 olsun, gerek 10 olsun, gerek 50 olsun. Sayıların hiçbir önemi yok. Ve o yüzden aslında size de bir özür borcum olduğunu düşünüyorum. Velhasıl kelam neden ara verdiğim cevabı başka bir iş kuruyor olmam ve bundan dolayı kaliteli içerik üretemeyecek kadar meşgul olacağımı düşünmemdi. Ve size de aslında kalitesiz içerik çıkarmak istemedim. Karşınıza yorgun çıkmak istemedim. Ve Kendimi daha da geliştirip karşınızda bulunmak istedim. Çünkü gerçekten ne kendimi geliştirebileceğim bir zaman dilimim vardı, ne kendime vakit ayırabileceğim bir zaman dilimi vardı, ne de sizin karşınıza çıkabilecek bir enerjim vardı. Tekrardan size buluşmak için tekrardan kamera karşısına geçtim. Eğer özrümü kabul edip beni izlemeye devam edecek olacaksanız size güzel haberlerim var. Bunlardan birincisi, artık daha güçlüyüm. Yani mental olarak değil. Gerçekten elim daha güçlü. Bunu ileride zaten göreceksiniz. Bir zaman sonra, birkaç video sonra ne demek istediğimi anlayacaksınız. Artık elim daha güçlü. Aynı zamanda yeni duyurularım olacak. Aslında bu duyuruyu ben değil, onların yapmasını istiyorum. O yüzden zaman gelince her şeyi göreceksiniz. Ancak Santra Santra olmaktan vazgeçmeyecek, kimliğini kaybetmeyecek. Sadece Santra artık daha güçlü ve daha ileriye dönük bir kanal olacak. Peki bizi neler bekliyor? Aslında bizi bekleyen net şeylerden birisi eskisi gibi belgesellerimiz olacak. Yani Eden Hazard gibi, Bursaspor'un neden çöktüğüyle alakalı olan belgesellerimizle ilgili. Artık daha da detay, daha da gizemli ve daha da merak uyandıran belgesellerimiz olacak. Onun dışında serilerimiz olacak. Bu yakında gelecek serilerimiz de emin olun eşi benzeri görülmemiş seriler olacak. Tabii ki ileride gündemde olacak, ileride karşınıza çıkacak içerik türlerini biz de çekeceğiz. Çünkü bir spor kanalıyız, bir futbol medyasıyız aslında. Ve mesela maç önü ve maç sonu yorumları, maç önü analizleri, bunların hepsi tekrardan olacak. Aslında içeriklerden çok da fazla ipucu vermek istemiyorum. Ama bunun detaylarını ileride göreceksiniz. Ama ana mantık olarak çerçeveyi çizdiğinizi düşünüyorum. Serilerimiz olacak, belgesellerimiz olacak, maç önü ve maç sonu yorumlarımız olacak, durum durum analizlerimiz olacak, maç önü analizlerimiz olacak, teknik adam analizlerimiz, spor yorumlarımız, futbolcu analizlerimiz olacak ve sizin de en çok beğendiğiniz seriler olan Kim Bu serisi olacak. Yani transfer sezonumuz olacak. Ama benim aslında en çok size belli etmek istediğim, en çok size yansıtmak istediğim ve kendimi anlatmak istediğim bir konu var. O da bu camiadan, yani genel olarak futbol camiasından ve YouTube spor camiasından beklentimiz ne? Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Sanılanın aksine para değil. Ne demek para değil? Yani bir insan para olmadan bu işi yapar mı? Tabii ki de yapmaz. Tabii ki azami ölçüde bir para beklentimiz hepimizin var. En azından giderlerimiz karşılayacak kadar. Ancak bizim bu medyadan beklediğimiz şu. Yani sizden beklentimiz şu. Biliyorsunuz artık futbol kitlesi özellikle çok toksik, çok zehirli bir hal almaya başladı. Yani şundan bahsediyorum. Galatasaray'ın yendiği maçta hakem hataları konuşuluyor. Fener'in yendiği maçta yine hakem hataları konuşuluyor. Beşiktaş'ın yendiği maçta yine hakem hataları konuşuluyor. Trabzon'un yendiği maçta artık TFF başkanı konuşuluyor. Bu önceden Galatasaray'a aitti. Böyle bir algı vardı. Bunun doğru mu yanlış mı olduğunu hiçbir zaman bilemeyeceğiz. İstediğiniz kadar yorum yapabilirsiniz. İstediğiniz kadar hakemleri yorabilirsiniz. İstediğiniz kadar arkada oyunlar döndüğünü düşünüyor olabilirsiniz.
Ancak bunun boyu bizi aşacak. Bunu her zaman da biliyorsunuz. Siz izleyicileri de, biz sunucuları da, biz analiz edenleri de. O yüzden bizim aslında istediğimiz en büyük şey oyunun içinde kalmak. Yani futbolun içinde kalmak. Futbolun güzel yanlarını incelemek, futbolun analizini yapmak, oyuncuların güzel hareketlerini incelemek, gerekirse oyuncuları eleştirmek, teknik adamları incelemek. Biliyorsunuz ki bu sene mükemmel bir teknik adam kadroları var. Mükemmel oyuncular var. Dünyanın en skandal transferlerinden birini Galatasaray yaptı. Dünyanın en iyi teknik direktörlerinden biri Fenerbahçe'de. Trabzonspor'un yaptığı transferler var. Beşiktaş'tan bahsetmiyorum bile. Rafa'sından tut Immobile'sine kadar bir sürü transferler var. O yüzden bence bu sene özellikle Avrupa Ligi'ndeki format değişikliğiyle birlikte, özellikle transferlerle birlikte, özellikle oyun kalitesindeki benim beklediğim artışla birlikte, gelecek istifalarla birlikte, bunun altını çiziyorum. Yeni gelecek oyuncularla birlikte ben çok ilginç, çok heyecanlı ve çok güzel bir lig bekliyorum. O yüzden biz diğer sosyal medyalardan, diğer spor camialarından farklı olacağız. Biz Santra camiası olacağız. Biz gidip hakem hatalarını tabii ki konuşacağız. Ama maçı buna bağlamayacağız. Biz gidip futbolu konuşacağız. Analizine bakacağız. Keyif almaya bakacağız. Biz toksik bir kitle olmayacağız. Benden yaşlı büyük abilerim, ablalarım, amcalarım, dayılarım. Benden küçük kardeşlerim, benle eşit arkadaşlarım, dostlarım. Bunların hepsi, bütün hepimiz, bütün camia olarak artık bu işin toksik kısmından çıkacağız. Biz sporun eğlenceli, çevik ve kaliteli olan kısmına bakacağız. Artık bu işe dur demenin bir vakti geldi. Gerekirse Twitter camiasından uzaklaşacağız. Gerekirse YouTube'un kirli tarafından uzaklaşacağız. Ama biz Santra olacağız. Aynı zamanda şunu da eklemek istiyorum. Son zamanlarda benim bırakmama sebep olan bir detay daha vardı. YouTube algoritması. Son videoma açıp bakarsanız eğer bundan önceki videoya bir genç oyuncudan bahsetmiştim. Bir genç oyuncunun videosu vardı. Ve aylarca beklememe rağmen son videoların binlerce izlenirken bir anda 30-40 izlenmede kalmıştı. Aslında bu da biraz algoritmanın bozukluğuyla alakalı bence. Ve bu algoritmayı da yine siz düzelteceksiniz. Bizim kitlemizi yine siz baştan var edeceksiniz. Çünkü siz olmadan bizim çektiğimiz videoların hiçbir anlamı amacı yok. O yüzden aslında demek istediğim şu. Konudan neden atladım diyorsunuz tabii ki. Videolara yapacağınız beğeniler ve gerçekten fikirlerinizi belirteceğiniz yorumlar. Gerçekten videoları paylaşacağınız arkadaşlar. Bunlar gerçekten bizim için önemli. Eğer kaliteli bir kitle istiyorsanız aynı zamanda sizin için de önemli. Ve şundan emin olabilirsiniz. Buradan ileride kazanacağımız para uzun bir süre işimize ait olacak. Yani şundan bahsediyorum.
Kesinlikle ve kesinlikle uzun bir süre bu işin kalitesini arttırmaya kafa yoracağız. Ana hedefimiz bu olacak. O yüzden siz siz olun, bizim kalitemizden, bizim gelişeceğimize inancımızdan ödün vermeyin. Yani inancınızı kaybetmeyin. Ben size güveniyorsam siz de bize güvenin. Yani sizden son olarak istediğim şey şudur. Bize aidiyet besleyin. Bizim grubumuza ait olduğunuzu hissedin. Biz bir ekip olacağız, biz bir camia olacağız. Bu toksik, bu kötü kitleden kendimizi arındıracağız. Gelecek haberlerden, gelecek içeriklerden mahrum kalmamak için, eksik kalmamak için aşağıdaki abone ol tuşuna, beğeni tuşuna ve yorum yapma butonuna basarak, yorum yaparak kanala destek olabilir ve bizim camiamıza tekrardan katılabilirsiniz. Ben tekrardan aranıza döndüğüm için çok mutluyum. Umarım siz de tekrardan benimle buluştuğunuz için en az benim kadar mutlusunuzdur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.